100 gram oda ısısında tuzsuz tereyağı. 2 yemek kaşığı ince şeker. Şöyle bir tane yumurtanın sarısı. Evet. Oda ısısındaki yağ biraz daha yumuşak olması lazım. Sıcak havası olanlar için bu çok kolay olmalı. Burada hava serin olduğu için biraz uğraştırıyor. Yağ, şeker ve yumurtanın sarısını böyle iyice güzelce çırptım çırpabildiğim kadar. Büyük kabın içinde çırpınca çok rahat çalışılmadı. Hep etrafa yayıldı. Küçük kabın içine koyunca biraz daha bir arada oldukları için daha kolay oldu. Şimdi bunun içerisine şöyle bir bardak, 250 millik bir bardak böyle sile dolu ama fazla değil. Normal un katıyoruz. Bunun üstüne birazcık da badem tozu koyacağım. Şundan koyacağım. Bunu hem bardak ölçüsü olarak vereceğim hem de tartarak vereceğim. Burası yarım bardak. Onun için şöyle bakayım. Bir kaşık, yemek kaşığı dolu dolu. 2 yemek kaşığı dolu dolu, 3 yemek kaşığı ama benim böyle dolu dolu dediğime bakmayın. Biraz fazla kaçınca hamurun kıvamı tutmuyor. Yani bayağı un ufak olmuş badem. Bunu şöyle katıyoruz içerisine. Güzelce karıştıracağız. Birbirine iyice yedireceğiz bunları. Bunları ben birbirine yedirdikten sonra tekrar geleceğim.
Hatta şöyle göstereyim. Akşam çektiğim için ışıklandırmam pek hoş değil. Kusura bakmayın. Bunu şöyle güzelce, hatta şuradan da dolanayım. Şu şekilde. Bunu güzelce yedireceğim. Un, yağ karışımı ve badem ezmesi. Çok iyi karışması lazım ve bunlar birbirini iyi tutması gerekiyor. Baktınız ki içindeki kuru malzeme biraz fazlaysa hafiften yağ ekleyip tekrar yoğurup böyle birbirine girdiğini görmeniz yeterli olacaktır. Ben geçen bir yaptım. Yaptığımda birazcık bademi fazla kaçmıştı. Tutmadı tam olarak. Sonra biraz daha yağ kattım içerisine ve o zaman tuttu. Ben şimdi bunu güzelce bir yoğurayım. Evet, bayağı birbirini tuttu bu. Şöyle yapalım. Emin olalım. Çünkü bunu tabanına ve duvarına tepsinin yayacağım. O yüzden hamurun birbirine iyi girdiğinden emin olmam lazım. Evet, dağılmıyor. Kuru değil. Gördüğünüz gibi böyle bastığın zaman şekil alacak gibi. Bunu biraz daha yoğurayım. Tam olarak yumuşasın bir. Fırınınızı da bu arada 190-200 dereceye açın. Bunu koyacağınız tepsinin haricinde başka bir fırın tepsisini önden fırına koyun. Isınsın. Çünkü bunun tabanı pişebilmesi için üstündeki olduğu tepsi kaynar olması lazım. Bunun içine döşediğimiz tepsinin haricinde olacak o tepsi. O kaynar tepsinin üzerine koyacağız ki altı da güzelce pişsin diye. Hem içi güzel pişiyor o zaman. Pişer hem altı iyi pişer. Şimdi bu kadar yoğurmak buna yeterlidir. Ben tepsimi getireyim. Evet. Böyle bir fırın tepsisini fırına koyacağım. Bu ısınacak ve bunun içerisine hamuru buna döşedikten sonra bunu da fırındaki bu tepsinin üzerine oturtacağım inşallah. Fırınımı 200 dereceye açtım. Fanlı bir şekilde. Bunun tabanına yağ sürmeyeceğim. Neden? Çünkü hamurumuz zaten yağlı olduğu için. Bu hamurumuzdan böyle koyalım içeri, koyacağım içerisine. Ve bunu güzelce yayacağım.
Hem bunun altı böyle oyuna açılabiliyor arkadaşlar şöyle. O yüzden en kolayı bu. Bu tür bir şey varsa elinizde onu kullanın. Rahatlıkla çıkartabilirsiniz tepsinizi. Şöyle güzelce ben bir yayayım bunu elimle. Ondan sonra tekrar buluşurum sizinle. Şu kenarların dipleri de çok fazla kalın olmasına gerek yok. Bunun içerisine daha iç harcı konacak çünkü. Altı da çok kalın olmasına gerek yok. Çünkü pişmesi gerekiyor altı da. Bunu nerelerde kullanırsın? Misafirlerine ikram edersin. Veya işte pastane, kafe gibi yerlerde bulabilirsiniz bu tür şeyleri. Daha çok kafe kekleri bunlar. Kafe yiyecekleri. Kenarları çok da ince olmasınlar. Çıkartırken kırılırlar çünkü. Buralar biraz dolgun olsun şu kısımlar. Yani ben de bunun çok bir ustası değilim. O yüzden yani biraz zamanımı alıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bol bademli oluyor bu. İçine bunun bademli bir daha harç yapılacak. Onu da dökeceğiz içerisine. Evet, bunun burası biraz fazla kalın oldu. Uzun uzun gösteriyorum. Olur da hani benim gibi acemi olanlar olursa tam olarak ben ne yaptım <laughs> görsünler, görün diye yapıyorum böyle. Evet, bunun kasesi oldu gibi sanki. Bu şekilde. 3 çeşit lamba yanıyor ama gene de yeterince ışıtmadı. Akşam olunca böyle oluyor maalesef. Aslında akşamları tam çalışma zamanı oluyor. Herkes yerine yerleşmiş. Mutfak bana ait. Giren çıkan olmuyor ama bu şekilde tart kalıbımızı yerleştirdim ben. Evet arkadaşlar, burada içini yapmak için 125 gram gene oda ısısında tuzsuz tereyağım var. Tuzlu da olabilir ama hani ne kadar az olursa tuzu o kadar daha iyi olacak.
Onun için bu yağımızı aldım buraya. Yine aynı bardakla yarım bardak şeker koyacağız. Yarım bardak. Burada bardağımızı koyalım şöyle. Bir de ölçelim bakalım yarım bardak kaç gram, ne kadar geliyor. 126 gram gösteriyor. Siz 125 gram yapın onu. Bunu da kabımızın içerisine böyle alıyoruz. Gene küçük kabın içerisinde karıştıracağız. Rahat karıştırmak için. Bismillah. Yani elimle güzelce ben bunları bir karıştıracağım. Dediğim gibi havamızın yeterince sıcak olmamasından ne kadar da soba yansa da içeride normal güneşin ısıttığı gibi ısınmıyor. Yaz havası değil burası. Çok sıcak olursa biz kendimiz dayanamayız o zaman da. O yüzden bu odanın sıcaklığı bu yağa yetmedi. Biz de ne yaparız? Elimizle güzelce onu yumuşatırız. Hiç sorun değil. Elimizin ısısı yetecektir ona. Şunu alayım şöyle. Yağlarını alabildiğim kadar almak istiyorum. Çünkü malzemede eksiklik olduğu zaman tam tutmuyor. Görüyor musunuz? Daha hala ya ne kadar da yumuşak görünse de öyle krem olacak şekilde bir yumuşaklıkta değil maalesef. Tam yazın yapılacak şey aslında. Veya mikrodalgada da aslında bunu biraz gevşetebilirdik ama eriyeceğinden korktuğum için mikrodalgaya koymadım. Çünkü mikrodalgada da erime şeysi var. Onu birkaç sefer yaptıktan sonra anca ilmini alabilirsiniz. Şimdi tarif verirken yağımı <laughs> heder etmek istemedim. Şimdi ben bunu güzelce elimle bir yumuşatayım. Evet. Şöyle alayım. Hamur yoğurur gibi yoğuralım böyle elimizde, iyice yumuşatalım bunu. Elimde ne güzel yumuşadı, eridi. Demek ki elim odadan daha sıcakmış. Evet. Bu kadar karıştırmak yeter. Şimdi bunun içerisine girecek diğer malzemelere bakalım. Evet, bunun içerisine şöyle göstereyim.
İki tane yumurtamızı kırıyoruz. Önce birini bir kıralım. Yedirelim bunu. İsraf etmiyoruz yumurtamızın beyazını. O da gelmek istemiyor sanki. Evet. Bunu bir alalım. Şimdi yumurtamı koydum içerisine. Bunları bir bir, iki tane yumurta ekleyeceğim ama bunları birer birer yedirerekten. Önce şöyle bir hafif karıştırayım. Çünkü etrafa <laughs> sıçramayacağından emin değilim. Şöyle güzelce bir ön karışım yapayım. Ondan sonra mikserimize geçelim. Her şey deneye deneye bulunuyor. Bir yaptınız, iyi çıkmadıysa hiç hevesinizi kırmayın. Bir daha deneyin. Baktınız olmuyor, bir daha deneyin. Her şey deneye deneye oluyor. Yani ben hep öyle deneye deneye yaptım çünkü. Sizlere de tavsiyem öyle yapmanız. Şimdi açıyorum. Evet, 4'te 3 badem, çekilmiş badem. Evet, bardağın 4'te 3'ünü gram olarak veremediğim için yeniden ölçeceğim ama onun içerisine katmayacağım bunu. Kaç gram? 78 gram. 77, 75 gram veya 75 ile 80 gram arasında değişebilir. Ben bunu içine koymayacağım bunun çünkü hazırda koydum oraya. Onu tekrar yerine boşaltıyorum. Sadece gram olarak ölçüsünü verebilmek için yaptım bunu. 2 yemek kaşığı da pirinç unu katıyoruz. 1, şöyle 2 pirinç unu.
Ve bunun içerisine limonun kabuğundan rende koyacağız. Böyle yarım tatlı kaşığı veya şeker kaşığı diyoruz ya, şeker kaşığıyla yarım kaşık diyor. Limonumu güzelce yıkadım ben. Şöyle bir iki şey yapacağım, rende yapacağım şu şekilde. Fazla gerek yok. Çok olmasın yani. Biraz içine döküldü. Biraz da burada var. Bu yarım kaşık kadar gelecektir eminim. Çok fazla yapmaya gerek yok. Acı olmasın. Çok fazla da limon tadı belirgin olmaması gerekiyor zaten. Evet. Şimdi bunu da güzelce şöyle karıştıracağım. Evet arkadaşlar. Bu turtamızın tabanına reçel yerleştireceğiz. Önce reçel sürmemiz gerekiyor. Bizim reçelimiz böyle katı buradakiler. Yani bu tür reçellerden kullanmak gerekiyor. Marmelat mı diyorsunuz artık. 1,5 yemek kaşığı şöyle kullanacağım. Bunu 2 yemek kaşığı da yapsam olur aslında. Ocakta ısıtacağım. Isınınca bu kendini bırakıyor. Sürmesi daha rahat oluyor. Evet arkadaşlar, böyle ocakta ısıtınca böyle biraz daha cıvıdı bu. Yani koyurdu, bıraktı kendini. Çok yüksek ateşte değil, orta ateşte. Şöyle karıştıra karıştıra bunu direktmen ocağın üstünde yapıyoruz. Biraz böyle cıvıltıyoruz. Şimdi bunu bunun tabanına döküyorum. Evet, bunu şimdi turtamızın içine yerleştireceğiz. Şöyle yavaş yavaş koyalım. Böyle 2 yemek kaşığı kadar üzerine sürmek için kayısı reçelim var. Alıyorum yine kabımın içerisine. Bunu ısıtacağım ve sıcak fırından çıkarttığım turtamın üzerine süreceğim. Şöyle 2 kaşık güzelce. Biraz böyle mayhoşu ekşi bir tat vermesi gerekiyor çünkü. Şöyle alalım. Bunu şimdi ocağın üzerinde ben güzelce gevşeteceğim.
Evet. Şöyle orta ateşte bunu eriteceğim. Evet, bu bayağı ısındı artık. Bunu kapatıyorum altını. Böyle akışkan bir hale geldi. Yüzüne sürebilmemiz için de böyle olması gerekiyor. Evet, bu sıcakken şimdi fırınımızdakini de çıkartalım, bir bakalım. Ondan sonra üzerine sürelim. Evet. Ve turtamız çıktı. Şöyle sallayınca sallanmıyor. Şimdi şöyle bir delip bakacağım. Temiz çıkıyorsa. Evet, temiz çıkıyor. Bu sefer hiç sallayınca böyle şey değil. Yüzü bayağı sert görünüyor. Gayet güzel olmuş bence. Turtamız burada hazır. Bunun üzerinin icingini yapacağız şimdi ve bunun için gerekli malzememiz de pudra şekeri ve limon suyu. Bu bir bardağın 3'te 1'i. Yani 200 millik bir bardağın en güzel ölçüde böyle vuraraktan alınılıyor. Şöyle birazcık daha alayım. Şöyle bir şey var. Bu üzeri olduğu için biraz fazla da olsa fark etmez. Yani ben hatta birazcık fazla yapacağım ama önemli olan üzerine yetsin yani. İstediğimiz kadar olsun. Şimdi bunu kıvam ayarlamak gerekiyor bir de. Mesela ben ne kadar koymuşum? 3'te birini birazcık geçmiş. 3'te 1'i için 2 şeker kaşığı limon suyu ihtiyacımız vardı. Ben bunu ne yapacağım? Şimdi akışkan bir hale gelecek kadar ne kadar limon gerekiyorsa o kadar limon suyu ekleyeceğim ben buna. Ama gene de ölçülü yapayım. Şöyle 1, 2, 3 taneyi bir deneyeceğim. Şöyle karıştıralım. Su koymuyoruz. Sadece limonla. Bu bile yeterli gelmedi. Çünkü akışkan olması gerekiyor. Ne yapıyoruz o zaman? Tabii ki biraz daha sıkıyoruz. Ben bunu ölçmeyeceğim. 3 tane, 3 kaşık yetmedi. Şöyle göz kararı sıkacağım. Evet, içine de tabii böyle limonun şeyi düşebiliyor. Çekirdeği aslında ayıklamıştım ama düştü gene bir tane. Bunu böyle aldım. Evet. Bakın şöyle güzelce karıştırıp bunu akışkan bir hale gelmiş şekilde karıştırıyoruz. Bu zaten pudra şekeri olduğu için sonra donacak üzerinde. Buraya bir tane daha herhalde kaçmış. Bu bile tam yeterince akışkan olmadı. Azıcık daha, çok az daha ekleyeceğim. Şöyle. Evet, çok fazla cıvık olursa bu sefer de her tarafa yayılır. İstediğimiz gibi üzerinde gezdiremeyiz. Evet. Şöyle göstereyim kıvamı. Bu yeterli olacaktır.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, olay budur. Çok güzel pişmiş, şahane görünüyor. Altını da şöyle gösterebilirsem. Evet, altı da güzel pişmiş. Şöyle elime alayım ben bunu en iyisi. Altını göstereceğim. Böyle altı da güzel pişmiş. Şimdi bu bize <laughs> pek dayanacağını zannetmiyorum. Evet, şöyle bir de tadına bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok güzel olmuş. Yanında kahveyle harika gideceğinden eminim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.